Kürtçe'ye rağbet var. Geçen sene çok yoğun olduğu için daha fazla rağbet gibi görünebilir ama bu sene de rağbet var. Biraz ekonomik sorunlara rağmen yine de Kürtçe'ye bir ilgi, alaka var. Kürtçe'yi elbette ki direkt olarak Kürtçeyi de etkiler. Çünkü mesela örneğin okuyucu geliyor, almak istiyor, fiyatını sorunca bazen bırakma zorunda kalıyor. Ki bu yayınevleri için de, yazarlar için de, okuyucular için de gerçekten bir problem, sorundur bu ekonomik sorun. Ama her şeye rağmen biz fark ediyoruz yani Kürtçe okuyucu ya da işte Kürtçe'ye ilgisi olan insanlar yine fedakarlık yapıp almak istiyor ve alıyor. Bu da rağbetin olduğunu ispat ediyor.